İlk günden itibaren durmadan, dinlenmeden, yorulmadan yedi gün yirmi dört saat esaslı çalışarak vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmaya gayret ettik. Bugün de özellikle bu bir haftalık emeğin neticesini kar daha yerdeyken, tamamen erimemişken halkımızla birlikte burada balık, sucuk ekmekle birlikte güzel bir keyif yapalım, doğa yürüyüşü yapalım, bir muhabbet olsun, bir birliktelik olsun, bir kardeşlik ortamı olsun şeklinde güzel bir program e, gerçekleştiriyoruz. Güzel bir program düzenledik. Bu güzel etkinliği hep birlikte inşallah daha da taçlandıralım. Bu mutluluğu beraber devam ettirelim diyorum. Tekrar hepinizin ayağınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanımızın bu tür organizasyonlarla hemşerilerimizi bir araya getirmesi, bu güzel havadan da istifade etmemizi sağlaması güzel bir organizasyondu. Ben çok teşekkür ediyorum.
AK Partili belediyelerimiz çok hummalı bir çalışma yaptı. Vatandaşımızın sorun yaşamaması için ellerinden gelen tüm çabayı, tüm gayreti sarf etti. Sahada olan belediye başkanlarıma her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeşilyurt Belediye Başkanıma, Mehmet Çınar Başkanıma, bütün ekip arkadaşlarına, Yeşilyurt Belediye'mize her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.